Buyurun efendim.
Sağ ol. Metin kalkmadı mı daha?
Şey efendim, e, oğlunuz dün gece hayli geç yatmıştı da.
Yani her zaman olduğu gibi desene.
Günaydın Metin Bey.
Ne var Hasan?
Biliyorsunuz bugün yönetim kurulu toplantısı var.
Bana ne bundan?
Ama babanız sizin de bu toplantıda hazır bulunmanızı istemişti de.
Ha evet, hatırladım. Tıraş olup geliyorum.
Kahvaltınızı hazırlayın.
Şimdi vuracağım seni.
Beyefendi, Zerrin Hanım telefonda.
Geliyorum. Tüh, gene vuruldum. Günaydın sevgilim. Nasılsın?
Seni çok özledim sevgilim.
Daha dün beraberdik.
Olsun, ben her gün her saat seninle beraber olmak istiyorum.
Ben de. Ama bir iş adamı olduğumu unutma.
Hiç olmazsa portakal suyunuzu içiniz.
Portakal suyu mu? Ben seni istiyorum.
Evlendiğimiz zaman her saniye beraber olacağız.
Daha nişanlanmadık bile. Kuzum, babanla ne zaman konuşacaksın şu nişan işini?
Tamam sevgilim, bugün konuşacağım. Seni sonra ararım.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Patron, yeni parti silahlar geldi.
Hepsini Kemerburgaz'daki tavuk çiftliğine sakladım.
Ulan size kaç kere söyledim, kızımın yanında böyle şeyler konuşmayın diye.
Babacığım, hala bırakmadın mı şu işleri? Ne söz vermiştin bana? Düşünsene, Metin bir duysa.
Duymaz, duymaz. Defolun, gözüm görmesin sizi. Hele siz bir evlenin, işi daha da genişleteceğim.
Hayır, o zaman bu kirli işleri bırakacaksın. Paraya ihtiyacımız olmayacak. Kızın memleketin en zengin adamına gelin olacak.
Haklısın. Bizim kara parayı Faik Bey'in ak paralarıyla tokuşturunca nur topu gibi yeni paralarımız olacak.
<laughs> İlahi baba!
<laughs>
<laughs>
Tam doksan bin puan yaptım.
Oh, tebrik ederim beyefendi.
Üstüme yok bu makinelerde. Otelin önünde dur.
Ama efendim babanız bekliyor.
Biliyorum canım, sen dur. On dakika sürmez. Sen burada bekle, tamam mı? He?
Peki efendim.
Hoş geldiniz.
Aa, affedersiniz beyefendi.
Estağfurullah.
Ay, çok affedersiniz.
Önemli.
İşte bu kadar.
Bak bak. Herif üç makinede birden oynuyor, keriz. Parası bol.
Şimdi kazanacağım. Kazanacağım demiştim.
Ne kadar Metin Bey?
Bir milyon. Fişleri sen al, parayı getir.
Oo, oo. Amma şanslı adam ha.
Şimdi görürüz.
Tebrikler. Buyurun sayın.
Gördünüz mü, adam bir milyonu götürdü ya.
Lüzum yok.
Doğru, biz devam edelim. Hadi bakalım.
Dur da devamı var.
Hadi. He.
Hı hı.
Hadi tamam, tüyelim.
Al şunu.
Eyvah, geç kaldım. Peder Bey kızacak. Dua et, bugün bu kadarla elimden kurtuldun. Sonra hesaplaşacağım seninle. Daha ciğerini sökeceğim senin.
Güle güle efendim.
Eyvallah.
Ne oldu Metin Bey? Kazandınız mı?
Tabii, şunlara bak. Eyvah, soyuldum.
Hemen polise başvuralım.
Değmez. Haydan gelen huya gider. Ben o kızı yakalarım nasıl olsa.
Ay, bu kör olası pabuçlar ayağımı vurdu. Yürüyemeyeceğim, bir taksi tutalım.
Tutalım yavrum. Hasılat iyi bugün ama.
Ben hasılattan çok bu aptal kıyafetten kurtulacağıma seviniyorum. Nasıl böyle giyinebiliyorlar anlamıyorum.
Buyurun.
Aa, ne yapıyorsun, delirdin mi?
Taksi tut demedin mi? Bir de araba parası mı vereceğiz yani, buyurun.
Sen çıldırmışsın.
Senin yüzünden.